Şimdi Tüpraş tarafında e, özellikle bir önceki çeyrekte e, bilançosunda, yani iki bin yirmi dört yılı e, ilk çeyrek bilançosunda e, pozitif sonuçlar takip etmemiştik. E, ciddi anlamda burada e, finansallarda e, geri çekilme vardı. Bunun da e, aslında fiyat hareketine de sert bir şekilde yansıdığında takip etmiştik e, diyebiliriz. E, burada iki bin yirmi dört yılı ikinci çeyrek e, bilançolarında ise yine daha önceki çeyreklerine göre e, bir miktar altında kalsa da e, bir önceki çeyreğe göre, yani negatif değerlendirdiğimiz çeyreğe göre aslında e, bir toparlanmaya işaret ettiğini söyleyebiliriz finansallar anlamında. E, bu noktada baktığımızda da e, piyasa, yani genel konsensüs beklentilerinin de e, üzerinde finansallar açıkladığını e, söyleyebiliriz. E, özellikle FAVÖK tarafında bir miktar ve netkar tarafında e, daha çok e, söyleyebiliriz bu durumu. E, beklentilerin üzerinde bir bilanço açıkladı ikinci çeyrek itibariyle. Bu da aslında e, finansallar e, açıklandıktan sonraki günlerde pozitif e, bir fiyatlamaya işaret ediyordu. Ancak e, borsanın geneline e, gelen satışlar ve yine global taraftan kaynaklı negatif seyir e, aslında burada e, bu ne pozitif seyri bir miktar törpülemiş oldu. E, ancak yine de e, buradaki düşüşünde yine sınırlı kaldığını son dönemde borsaya nazaran baktığımızda ifade edebiliriz. E, burada şunu söylemek gerekiyor Tüpraş özelinde. Burada rasyolara bakıldığında e, yani oldukça makul rasyolarda yine işlem gördüğünü söyleyebiliriz. E, F K tarafı e, altılı seviyelerde, firma değeri FAVÖK üçlü seviyelerde, yine piyasa değeri, defter değeri e, baktığımız zaman oldukça makul seviyelerde bir otuz beş seviyesinde piyasa değeri, defter değeri e, rasyosu. Burada e, biz orta uzun vadede yine e, finansallar anlamında bu toparlanma devam ederse bir potansiyel olabileceğini düşünüyoruz. Burada bir bozulma olmazsa, e, bunu tabii yakından takip etmek gerekiyor. Burada bir bozulma olmadığı sürece e, burada aslında <clears throat> dediğim gibi e, bir orta uzun vadede potansiyel e, vaat ediyor, potansiyel görüyoruz. Biraz daha kısa vadeli olarak e, takip edebileceğimiz seviyelerde özellikle yüz elli sekiz seviyesi e, önemli bir destek kısa vadede. Daha aşağıda da e, yüz elli iki yirmili seviyeler e, takip edilebilir.